Maçı.
They're through to the next round here.
Bakalım bu maçı kim yenecek? İngiliz takıma karşı maç yapacağız.
Well, let's see how the teams line up today. They're lining up in a three four three formation.
Ve Plymouth'un deplasmanındayız.
They'll want the wide forwards to make darting runs down the flanks.
Kadrosu böyle Plymouth'un.
And the away team have gone with this formation.
Ve bizim kadromuz böyle. Johnston yeni transfer. Fil dişi sahilli futbolcu ilk golünü ilk maçında çıkıyor. Hem de ilk on bir ve ilk on bir şekilde ve Plymouth'un vuruşuyla maç başladı.
And the match kicks off.
Ogbeta, Ogbeta, Ogbeta da top.
Misplaced pass.
Yeni transfer o da yaptı.
Really well.
Plymouth da yeni transfer yaptı. Joe Taylor. Taylor verdi pasını Bokele.
He's on the move.
Malcolm Bokele. Ogbeta. Hakan.
Won the ball.
Hakan Çalhanoğlu aldı topu. Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu driving forward.
İçeri ortası. Jota Silva. Silva direkt. Beric.
Poor pass.
Romagna. Johnston'a verdi. Johnston Comuzzo'ya verdi. Comuzzo Johnston'a verdi. Johnston, Johnston!
Confidence that's given him. And the team.
Mickey Johnston!
Can they hold on to the lead?
İlk maçında ilk golünü atıyor Mickey Johnston. on sekizinci dakika. İnanılmaz bir trivela golü. Mickey Johnston. Sol ayakla attı ve Plymouth oyunu başlattı. Randel. Bıçak.
Lost to the captain.
Randel. Randel. Hakan aldı topu.
Careless pass there.
Hakan Çalhanoğlu. Deniz. Biegez.
Good distribution.
Biegzebele. Hardy. Mumba.
Good ball control.
Christian Beric. Gabi.
He's racing ahead with the ball.
Hakan.
Dribbles with the ball.
Hakan aşırttı topu.
Fancies his chances from here.
Out.
The fans give a sarcastic cheer. That was way too high.
Orta sahadan aşırtma, aşırtma golü denedi Hakan ama gol olmuyor maalesef. Karim Şah.
A long kick from the goalkeeper.
Bomba. Aldık topu bombadan pas hatası.
He misjudged the pass.
Taç. Taç atışını Plymouth kullandı.
An expert tackle.
Baydo. Neyse ki Comuzzo aldı topu. Barko. Barko. Barko kaleye doğru gidiyor. Barko. Barko. Şimdi Barko da hala top.
Dribbles the ball forward.
Barko. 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 Ankara Barko.
He loves to run with the ball.
Barko.
He's got the goal in his sights.
Barko. Barko. Barko.
O da ilk golünü attı Real Denizli'deki Barco.
A chance to have a better look here.
Orta sahadan gelip golünü attı. Ankara Barco. kırk birinci dakika. iki sıfır. Ve Plymouth oyunu başlattı. Randel.
Misplaced pass.
Gabi. Comuzzo.
Strong tackle.
Randel. Hardy. Baydo. Beric ve ilk yarı bitti.
They're leading this Bronze Cup fixture, but they'll need to defend their lead in the second half.
İlk yarıda ilk gollerini atan, atan isimler var. Johnston ilk maçında ilk golünü attı. Barco da golünü attı. Comuzzo iki golü de asist yaptı.
This team have made changes.
Bizde üç tane oyuncu değişiklikleri oldu.
Looks like they're really going for it in the second half.
Ve ikinci yarıyı da biz başlattık. Romagna. Ogbeta.
Played to his teammate.
Johnston aldı topu.
He has a crack from distance.
Uzaklardan bir şut. Johnston, Johnston.
Good save. It was heading goalwards.
Grimshaw'ın üstüne. Orta sahadan şut denedi Johnston.
Well read.
Rafael Fernandez.
And the referee calls play back for offside.
Ama offside.
And I'm not so sure about that one. Let's see how close it was.
Offside'e yakalanıyoruz maalesef Joao Carlos'la.
Well, that's great determination.
Joao Carlos. Ukra. Ortası. Hakan Çalhanoğlu. Hakan vuramadı.
Really takes the pressure off the defence.
Alhaş. Taç atışı kullanıyoruz.
That's a poor pass. Tactical change here then.
Joe Tiger'da Van der Water oyuncu değiştirdi. Rafael Fernandez.
Throw taken long.
Vitinha.
Çalhanoğlu.
Hakan. Hakan Joao Carlos.
Great dribbling.
Carlos. Hakan Hakan. Grimshaw.
Goalkeeping, he needed to be alert. And he's won it back for his team.
Christian Beric offside.
Oh, he's gone for the lob. No trouble there for the assistant to raise his flag.
Offside'e yakalanıyoruz yine.
He was clearly offside.
Mumbai'da Edwards oyuncu değiştirdi.
Time for a fresh pair of legs here then. It's a tactical change here then.
Plymouth'ta bizde Johnston'la Kuni oyuncu değiştirdi. İşte bu pozisyon.
He's kicked it upfield.
Belic. Ukra. Ukra.
His team goals, and it's looking likely they'll get them.
Ukra'nın pası maalesef geçmiyor. Palsov.
Wins the ball.
Joao Carlos. Carlos. Kuni. Kafa.
He's moving it around.
Van der Water.
Long shot.
Comuzzo uzaklardan bir şut.
He's got a shot well wide of the post.
Out. Pietro Comuzzo.
It's going to be a double substitution today.
Ve oyuncu değişiklikleri oluyor. Plymouth'ta.
Not letting up. They want to score more and more goals.
Grimshaw. Puchacz.
Skillful Pass.
Dundu'da hala top.
Fernandez with a tackle.
Solinota. Rafael Fernandez.
He's got the ball at his feet. He got that.
Taç atışı kullanıyoruz. Underwater taç atışını kullandı.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Romagna.
Whipped in with pace.
Rafael Fernandez. Hakan'a gelmedi top.
No one's going to get on the end of that cross.
Comuzzo uzaklardan bir şut.
He goes for goal.
Gol!
Oh, he gave the goalkeeper no chance. Well, I think we're looking forward to seeing that goal again.
Gol!
The player, fantastic finish.
Comuzzo ilk ikinci maçında ikinci golünü atıyor Real Denizli'deki Comuzzo. yirmi beş nokta dört metreden altmış iki hızla inanılmaz bir ayak içi golü attı. Falsolu top. İnanılmaz bir gol Comuzzo. seksen üçüncü dakikadayız ve oyunu Plymouth başlattı.
He's confident on the ball.
Solinola. Koni aldı topu, Koni. Hakan. Hakan. Puçaç.
That's nicely played.
Baydo. Comuzzo aldı topu.
He's in control.
Comuzzo. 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 Van der Water. Hakan. Hakan. Köşe vuruşu. Hakan Çalhanoğlu. Kaleci son anda Grimshaw kurtardı. Gol pozisyonu Hakan. Ama Grimshaw kurtardı. Köşe vuruşunu kullandık. Gol değil! Kendi kalesine atıyor Palsson. Kendi kalesine atıyor Palsson. Kendi kalesine atıyor. Palsson'un bu en büyük hatası olabilir. Kendi kalesine gol attı ve oyunu Plymouth başlattı ve maç bitti. Maçı dört sıfır yeniyoruz. Golleri Johnston. Ee, e, diğerlerini unuttum ve Comuzzo maçın adamı yirmi beş nokta dört metreden inanılmaz bir gol atmıştı maçta.
Captain led by example today. That's why he's the player of the match.
Pietro Comuzzo. Golleri Johnston, Barco, Comuzzo ve Palsson kendi kalesine attı. İki asist ve bir tane de gol attı Pietro Comuzzo. dört sıfır yendik böylece Plymouth'u. Ve Oxford City ile maç yapacağız şimdi.